Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım ilk top kimin olacak? İlk gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ayak hareketleriyle rakibini işte bu kadar. Üstten gol peşinde. Direk. O nasıl bir şut? Rakibi kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? İki oyuncunun da maç 3-1. Bunu da kurtardı. İyi vurursa gol olur. Gol! Şimdiden goller yağdı. Çivi gibi çaktı. Güzel şut. Şut çeker gibi fileleri havalandırdı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Havadan vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. 45 saniyeyi geride bomba kullanıldı. Fark çok değil. Allah'ım gol! Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Yerden gol arıyor. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Direkten döndü. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Gol! Top ağlarla bu büyük top. Ceza sahasına doğru. Müthiş karşıladı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Rakibini şaşırtabilecek mi? Direğe çarptı. Bu maça örümcek ağlarını temizledi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafa vuruşu geldi. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçta son 5 saniye. Top ayağına tam oturmadı. İşte gol! İşte gol! Maç sona erdi. Birbirinden harika goller izledik.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar. Yerden gol peşinde. Golü engelledi. Sürekli 90'ı görüyor. Durum 2-1. Top neredeyse tribünlere gitti. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Tehlikeli ataklara maç şimdi 3-1. Süper kurtarış. Mükemmel bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Güzel şut. 45 saniyeyi doldurduk. İyi vurdu. Fileleri havalandırdı. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Bu fark süper bir gol. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Rakip yok böyle bir gol. Süper güçler hala var. Müthiş karşıladı. Akıl dolu bir vuruş. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Güzel bir kafa vuruşu. O kadar kolay değil dedi. Aman Allah'ım gol. Fark kapanmaz diyorduk. Fakat bizi yanılttı. Top direği yaladı. Çok kritik saniyelere girdik. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Artık son düdük bekleniyor. Sub-Zero misali buzlandı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç berabere sonuçlandı. O nasıl buz kırmak? Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Düdük çaldı ve maç başladı. Topa vuracak mı? Maç golle başladı. Oradan golü var. Gol, gol, gol. Şut çeker gibi inanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu. Gol! Süper güçler hala o top ağlarda ve gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Üstten gol peşinde. Güzel bir maç. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut. İşte bu kadar. Farkı kapatmak imkansız değil. Topu direğin dibine vurdu ve gol.
Tam 90'a taktı. Havadan vurdu. Top ağlarda ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Vücudunu siper ediyor adeta. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Bu gole şapka çıkar. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper fileleri havalandırdı. Yukarıdan gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta şimdi son 45 saniye. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Gol olup yağıyor. Çivi gibi çaktı. Ayağının içiyle vurdu. Golü engelledi. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Topu 90'a astı. Maçta son düzlüğe girildi. Vurdu ve gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Gol! Top ağlarla buluştu. Top ağlarda ve gol. Top dağlara taşlara gitti. Ve top ağlarda. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Sürekli 90'ı görüyor. Direğe çarptı. Şimdi örümcek ağlarını temizledi. Üstten gol peşinde. Direk. Çivi gibi çaktı. Son saniyeler. İyi vurdu. İşte son düdük.